Tarif Sokağı'ndan pastane poğaçası tarifi. 1,5 yemek kaşığı kuru maya, 2 yemek kaşığı şeker, 1 çay bardağından bir parmak eksik ılık sütü yoğurma kabımıza alıp karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemeleri bir bez yardımıyla kapatıp 15 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. 2 yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yarım çay bardağından bir parmak az sıvı yağ. 1,5 çay kaşığı tuz, 125 gram margarin ya da tereyağını kabımıza alıp hafifçe yoğurmaya başlıyoruz. Daha sonra aldığı kadar unu yavaş yavaş eklemeye başlıyoruz. Biz yaklaşık 5 su bardağı un kullandık. Daha sonra hamurumuzu 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Daha önceden yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeleri yuvarlayıp diziyoruz ve 10 dakika tepsi mayası için bekletiyoruz. Ayırdığımız yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Bir çatal yardımıyla poğaçalarımızın üzerine çarpı işareti yapıyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımızda 180 derecede üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız yemeğe hazır. Hepinize afiyet olsun.